Evet, şu an Coşkun'la Özsüt'te tatlı yiyoruz. Biraz önce yemeğimizi Dombili'de yedik. Çok hoş bir yerde. İsmi biraz acayip ama hakikaten kaliteli ve ucuz bir yerde. Şimdi Özsüt'e geldik. Kızları görüyorsunuz.
Harika bir tatlı. Onun için harika bir tatlı.
Çok güzel bir mekan. Harika bir tatlı.
Prodüksiyonu mükemmel. Şu anda bunu da Tahir için alıyorum. Tahir, bu senin için.
Evet, şöyle. Gerçekten mükemmel bir gün yaşadık bugün de. Turistlerle bayağı bir maceramız oldu.
Bir günde seni bir ortamda soktum. Anlatmak
Kardeş eyvallah, Allah razı olsun. Hakikaten hayatım boyunca yaşadığım en güzel anlardandı. Ve mekanın en güzel yerindeyiz. En köşedeyiz şöyle. En köşede.
Orası güzel. Evet, Selim. Karizma duruyorsun. Aferin.
Ben de
Sen de biri için ye. Hadi bakalım.
istiyorum arkadaşlar.
Kimin için, kimin için?
Ben de bunu çok değerli, çok değerli yani müsteşar arkadaşlarımdan bir tanesi, çok hayırsever bir insan.
Getir şuraya da öyle yere. Şuraya koy.
Halil Demirtaş istiyorum.
Oba.
Halil
Ekmek değil ha. Şunlar şey, onları şey yapmayın. Şunlar dondurma. Tamam mı? Şimdi siz salaksınız bilemezsiniz. <laughs> Bunu Ankara'da yapmıyorlar herhalde.
hayatım, hayatım boyunca nereye
Şöyle göstereyim. Burası Özsüt mekan. Oradan bir tane kız geçiyor. Şöyle.
Özcan Hoca için gidiyorum. Özcan Hoca, senin Allah belanı versin.
Özcan Açık alıyor.
Tamam mı?
Tövbe de, tövbe de, tövbe de.
Vermesin. Versin. Hadi hadi iyisin. Hadi gidelim.
Haydi oba. Ve ben de bunu bütün sınıf için alıyorum. Bütün sınıf için. Dur. Dondurma kadar tatlı bir sınıfım var. Dondurma kadar tatlı bir sınıfım için komple dilimi sınıfın ağzına yiyorum. Hmm.
Hakikaten mükemmel. İşte caddeyi görüyorsunuz. İnsanlar geçiyor. Hakikaten bu cadde de çok güzel, kaliteli bir cadde. Coşkunların evi de aşağıda zaten. Evlerin resmi de var. Evleri de çok şahane. Hakikaten mükemmel. Coşkun ya, adama yakışır dedim ya. Hakikaten yakışır. Dün de gece film izledik yine. Her zamanki gibi.
Evet, bunu izledik, bunu söyledim.
Sınav filmi izledik. Gerçekten ilk defa izledim ben. Ya farklı bir film zannediyordum ama çok beğendim.
Güzelsiniz de hangisinden de.
Evet, şimdi biz tatlımızı doya doya yemeye devam edelim.
Sonra
Sizler de Amerikan Pastası iki izledik.
şeyi izledik. Amerikan pastası.
O da çok güzeldi.
Peki oğlum, Amerikan pastası çıplak.
Çıplak yolu izledik. Pardon, bir yanlışlık oldu orada. Neyse. Arkadaşlar elveda ediyorum sizlere. Biz tatlımızı yemeye devam ediyorum. Kendinize iyi bakın.